Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Öztürk. iki bin yirmi üç Y K S iki bin dokuz yüz seksen dördüncüsüyüm. Şu anda elektrik elektronik mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda genellikle matematik çözüyor olacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Bu videoda, e, genelde Telegram kanalımız üzerinden gelen soruları çözüyoruz. Sizler de Telegram kanalımızda sorularınızı atabilirsiniz. Oralardan soru alıp videolarımıza kullanıyoruz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Ee, aşağıda verilen noktalı örüntüde sarı boyalı bölge içinde iki yüz on altı adet nokta vardır. Buna göre tüm şekildeki noktaların sayısı kaç olabilir diye bize soru sormuş. Şimdi öncelikle ben şu kenara A demek istiyorum. Şu kenara da A diyeyim. Şurası da B olsun. B olsun. Bizden istediği değer A kare değeri. Fark ettiyseniz bu değerler üç, altı, dokuz diye gitmekte ve A ve B üçün katı olmak zorunda. Ee, buradan A kare değeri üç yüz yirmi dört ise A on sekiz oluyor. B şıkkında on dokuz oluyor. C şıkkında yirmi oluyor. D şıkkında yirmi bir oluyor. E şıkkında yirmi iki oluyor. Ve daha, daha önce dediğim, e, gibi bu A sayısı üçün katı olmak zorunda olduğu için E, C ve B şıkları gidiyor. Şimdi bu soruda ince bir ayrıntı daha var. Bu sarı boyalı bölgede iki farklı katman olabilir. Yani burada tek katman olmak zorunda değil sanırım. En azından ben öyle bir çözüm yapacağım. Ee, öncelikle bir on sekizi deneyelim. Diyelim ki A on sekiz yani üç yüz yirmi dört. B de ona en yakın sayı olan on beş olacak. Çünkü aralarında üç fark olmak zorunda. iki yüz yirmi beş diyelim. Ve cevabımız doksan dokuz çıkıyor. iki yüz on altıyı elde edemedik. Şimdi, e, yirmi biri deneyelim. dört yüz kırk bir oluyor. Ve iki katman olduğunu düşünelim. Tekrardan iki yüz yirmi beş çıkartalım. Ve cevabımız iki yüz on altı çıkıyor. Yani toplam, e, nokta sayısı da dört yüz kırk bir olabilir. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. E, bu soruda bize hünerli sayıların tanımını yapmış. Hünerli sayılar sayının rakamları ardışık sayılardan oluşuyorsa bu sayılara hünerli sayı deniyor. E, bizden altı basamaklı ve rakamlarından biri altı olan kaç farklı hünerli sayı yazılabilir sorusunun cevabını istemiş. Şöyle başlayalım. altı tane basamağımızı yazalım. Ee, bu sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olabilir. Bunlar hariç herhangi bir şey olamaz. Mesela diyelim ki sıfırdan başlayalım. İçinde sıfır da olsun ama en başa gelemeyeceği için şöyle yazayım.
Ve fark ettiyseniz altı sayısına ulaşamıyoruz. O yüzden böyle bir şey olamaz. Bu e, sayılar altı faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Her biri altı faktöriyel şekilde yer değiştireceği için toplam altı basamaklı ve rakamlarından biri altı olan e, altı faktöriyel çarpı dört sayısında hünerli sayımız vardır. Sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıda birim fiyatları kutuların üzerine yazılmış olan mumlardan kaç adet olduğu verilmiştir. Tamam. Kutularda bulunan mum sayıları soldan sağa doğru arttığında kutulardaki tüm mumları almak isteyen kişi en az en az önemli bir ifade kaç T L ödemelidir? Şimdi ilk eşitsizliğimizi yazalım. üç x eksi dört büyüktür x artı dörtten. iki x büyüktür sekizden. X büyüktür dört. Ee, x bir tam sayı, yani doğal sayı olmak zorunda. Çünkü adetten bahsediyoruz. En az da beş olabilir. Şimdi ikinci eşitsizliğimizi yapalım. Y büyüktür iki x artı üç. O zaman x'e beş verdiğimizde y büyüktür on üç olmak zorunda. Y de en az on dört olur. Şimdi e, adet sayısıyla her birinin ücretini çarptığımızda sonucumuza ulaşacağız. beş x artı yirmi. Önce birinciyi çarptım. Şimdi yanındakini çarpıyorum. E, on, on çarpı üç x eksi kırk e, artı otuz x artı kırk beş artı yirmi bizim cevabımız olacak. Şuradan biraz düzenleyelim. altmış beş x artı yirmi beş artı yirmi y bizim e, bu denklemin daha düzgün hali. Şimdi istenen e, bulduğumuz sayıları yerine yazalım. E, burası da şurası üç yüz elli, iki yüz seksen, altı yüz otuz çıkmakta. Cevabımız altı yüz otuzdur. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. E, bu soruda e, şu şekilde bu proje kaç günde tamamlanmıştır diye sormuş. Şimdi sorumuzu okuyalım. Şimdiki sorumuz şu şekilde. Bir yazılım projesinin tek başlarına çalıştıklarında Ahmet on günde, Berna on iki günde, Cem on beş günde, Deniz yirmi günde bitirebilmiyormuş. Ahmet ve Berna projelerine çalışmaya başlamış, üç gün boyunca birlikte çalışmışlar. Cem ve Deniz de sonradan bu projeye katılmış ve birlikte çalışarak bitirmişler. Şimdi ben e, toplam işimize bir dersem Ahmet'in hızını bir bölü on şeklinde yazabilirim. Berna'nın hızını bir bölü on iki benzer şekilde. Cem'in hızını bir bölü on beş. Deniz'in hızını da bir bölü yirmi şeklinde yazabilirim.
Ee, şimdi Ahmet ve Berna bir proje üzerinde üç gün birlikte çalışmışlar. O zaman bir bölü on artı bir bölü on iki parantez içinde çarpı üç artı, sonra hep birlikte çalışmaya başlamışlar. Ama biz bu e, gün sayısını bilmediğimizden dolayı e, oraya x diyeceğim. Kaç gün birlikte çalıştıklarını bulduğumuzda üç günle toplayıp cevabımıza ulaşacağız. Bu denklemin eşit de bir oluyor. Bunların hepsini yüz yirmide eşitleyeyim. Şu şekilde. Ee, burası altmış altı e, bölü yüz yirmi artı e, burası yirmi iki, on dört daha otuz altı x bölü yüz yirmi eşittir bir, bire eşit oluyor. Şimdi bir de şu şekilde yazıp yüz yirmi ile e, genişletelim. otuz altı x bölü yüz yirmi eşittir yüz yirmi eksi altmış altı bölü yüz yirmi eşit oluyor. Buradan otuz altı x eşittir elli dörde, x de bir buçuk oluyor. üç günde Ahmet ve Berna birlikte çalışmıştı. Sonrasında bir buçuk gün hepsi birlikte çalışmış ve dört buçuk günde projeyi tamamlamışlar. Şimdi e, bir türev sorusuyla karşı karşıyayız. Sıradaki. E, tepe nokta aşağı, aşağı doğru bakan koni biçiminde bir su kabının yarıçapı on iki, yüksekliği yirmi santimmiş. Şu şekilde çizelim onu öncelikle. E, yarıçapı on iki, yüksekliği yirmi santimmiş. Tamam. E, tamamen suyla doldurulan kap tepe noktasından dışarıya su sızdırmaktadır. Tamamdır. Buna göre kaptaki suyun yüksekliği beş santim olduğu anda kaptaki suyun hacminin suyun yüksekliğine bağlı değişim oranı kaç santimetre küptür? Tamamdır. Şimdi e, öncelikle koninin hacmini yazalım. V koni eşittir bir bölü üç pi r kare çarpı h'tır. E, koninin hacmi silindirin bir bölü üçüdür. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi herhangi bir andaki e, R'nin H'a bağlı denklemini bulmak için benzerlikten yararlanacağım. R bölü on iki H bölü yirmidir. Şu şekilde. E, buradan e, R'yi H'a eşitleyelim. on iki H bölü yirmi. R eşittir üç H bölü beşe eşitmiş. Şimdi o zaman V koni eşittir bir bölü üç pi dokuz h kare bölü yirmi beş çarpı h. Bu da eşitmiş bir bölü üç pi dokuz h küp bölü yirmi beş V koniymiş. Şimdi ben e, zamana bağlı e, Hacimin e, değişim oranını bulmak için iki tarafın da türevini alacağım. D, dv bölü dt eşittir bir bölü üç pi yirmi yedi h kare bölü yirmi beş. Bizden e, beş çarpı dh bölü dt şeklinde olacak. Bizden yüksekliğin beş santim olduğu andaki dv bölü dt sor, dv bölü dh'ı soruyor. Dv bölü dh şu şekilde dt'ler birbirine götürür. H'ı bu tarafa atarız. bir bölü üç pi çarpı yirmi yedi çarpı yirmi beş. H'ın karesi yirmi beş yapıyor. Bölü yirmi beşten. Dv bölü dh dokuz pi olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup, olup videomuza like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.